Afganistan'daki yardım çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de Poliçerxi'ye geldik. Adak, akika, sadaka kurbanlarımızı kestik. Hayırseverlerimizin vekaletlerini yerine getirdik. İnşallah elde etmiş olduğumuz etleri paketleyerek özellikle yetim ve ihtiyaç sahibi ailelerimiz başta olmak üzere onlara ulaştıracağız, götürüp dağıtacağız. Özellikle medreselerimize bu kurban etlerini ulaştırmıştık. Gazni Melektin bölgesindeki Darüsselam Yetim Köyü vardı. Orada yetim ailelerimiz vardı. Bu yetim ailelerimiz emperyalist Amerika'ya karşı savaşıp şehit olan kardeşlerimizin çocuklarıydı. Onlara da bu kurban etlerini götürüp ulaştırdık. Burada da şu an evlere gidip bu kurban etlerimizi ulaştıracağız. Rabbim kurban vekaletlerini bize veren tüm kardeşlerimizin kurbanlarını kendi katında kabul eylesin. Hasta olanlara şifalar versin. Sıkıntısı olanların da sıkıntılarını gidersin. Onlara hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler ve güzellikler nasip eylesin. Rabbim ecirlerini kat kat versin inşallah.